Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bugün sizlere kırık bir sandalyemiz var ve bu kırık sandalyeyi nasıl yama yapabiliriz onu sizlere gösterecektim. Elimizde böyle gördüğünüz gibi tel parçası kestik. Ufak boyutlarda tel parçası kestik ve bu hale getirdik. Şimdi bunu ısıtıp yama yapacağız ve sizlere bunu göstereceğim. Şöyle tüpün üstüne koyuyoruz ve ateşimizi açıyoruz. Ateşimizi açtık ve bir süreden sonra bu ısınacak. Bunları teker teker yama yapacağız. Yama yaptıktan sonra bu sandalye eski haline dönecektir büyük ihtimalle. Eski haline dönmese de yine eskisinden sağlam demeyeyim de yani bir müddet güzel şekle dönecek. Şu an kırık şeklinden daha güzel olacak. Isındıktan sonra videomuzu tekrar devam ettireceğim. Şu an parçalarımız ısındı ve parçalarımızı yama yapacağız arkadaşlar. Şöyle tutacağız arkadaşlar. Şöyle tuttuktan sonra zaten hafif bastırdıktan sonra kendi içine illaki çekecektir ve çekti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çekti. Arkadan bunu bastırıp boşluğunu alacaksınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci yamamızı yaptık ve hala üstüne devam edeceğiz. Bunu yaparken arkadaşlar biraz hafiften bastırarak iteceksiniz mecbur. İttikten sonra arka tarafını da göstereceğiz birazdan. İkinci yamamızı takıyoruz arkadaşlar. Şöyle hafiften üst taraftan, zaten sıcak. Hafiften bastıracaksınız, iteceksiniz. Fazla itmeyin arkadaşlar çünkü sıcaktır. Diğer taraftan da çıkabilir. Bir tane daha getirdik arkadaşlar. Şöyle üst tarafa. Onu şöyle arkadaşlar. Bu işlemi nere olursa olsun yapabilirsiniz. Yani sadece burada değil yani. Farklı bir yer kırık olursa orada da deneyebilirsiniz. Farklı yer olursa orada da deneyebilirsiniz. Bunu pek sağlam tutamadık.
Şimdi bu arka taraf arkadaşlar. Az önce yamalarımızı sağlam şekilde yaptık. Şu anda sıkma işlemini yapacağız. Üsttekinden başlayalım. Şöyle hafiften çevireceksiniz. Arkadaşlar bunların hepsini teker teker sıktık ve sıkarken bunları kesmeyi unutmayın. Ben birazdan keseceğim. Çünkü video biraz uzun oldu arkadaşlar. Diğer tarafını da sizlere gösterip videoyu sonlandıracağım. Eskisinden sağlam oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eskisinden sağlam oldu. Yamamız sağlam oldu. Herhangi bir kırık olmadığı gibi gösteriyor. Gayet güzel oldu. Gayet başarılı bir video oldu. Böyle faydalı bilgilerle karşınızda olacağız inşallah. Kanalımıza abone olup beğenirseniz çok sevinirim.